Geldiniz. Kızım Deniz Kızılay 5 Mart tarihinden beri kayıp diyerek programa başvuruda bulunmuşsunuz.
Evet Esra Hanım, hoş bulduk.
Kızınızın 7 yıllık bir evliliği olduğunu, 6 yaşında bir oğlunun olduğunu, 5 Mart günü sabah 8.30'da yeni bir işe başlamış.
Evet.
İş üniformasını diktirmek için terziye gidiyorum diyerek evden çıktığını ve bir daha da geri dönmediğini, çocuğu da o gün kayınvalidesine bıraktığını, neredeyse bir ay olmuş, bir aydır kızınızdan haber
Evet. Evet. Alamıyoruz.
ama yayından önce, yayın esnasında haber fotoğrafları çıkınca hemen sizi aradı.
Yayın esnasında aradı fotoğraflar çıkınca.
Bir ay boyunca eşi kayıp başvurusu yapmış.
İşte hiçbir şekilde hiç kimseyi aramamış. Hiç beni de aramadı.
Hı hı.
İşte muhtemelen ekranlarda böyle fotoğrafını görünce, benim de anons yaptığımı görünce o zaman aradı.
Peki siz bir aydır kızınızın geri dönmesini bekliyorsunuz.
Evet.
Başına bir şey geldiğinden şüpheleniyor musunuz?
İşte başına bir şey geldiğinden şüphelendiğimiz için o yüzden hani bir aydır hiç hal yok, haber yok, hiç kimseyi aramıyor.
Ama çocuğunu da terk edip gitmiş yani bir anne çocuğunu niçin neden terk eder?
Çocuğunu da terk edip yani kaçırıldı mı hani? Bakalım kendi isteğiyle mi gitti? Kaçırıldı mı? Şu anda başı belada mı? Tek merak ettiğimiz buydu.
Hı hı.
Onun için size başvurdum.
Siz kızınızın kayıp olduğunu kimden nasıl öğrendiniz?
Kızımın kayıp olduğunu 5 Mart, 6 Mart'ta beni damadım aradı.
Hı hı.
Dedi anne dedi bugün dün dedi böyle böyle oldu. Deniz dedi oranın dedi içeri giymesi için dedi kıyafetleri varmış.
Hı hı.
Onunla dedi dikilecekmiş. Onun ölçüsünü vermek için dedi saat 8.30'da dedi bugün evden bir çıkmış. Dün dedi pardon dün evden dedi bir çıkmış. Bir daha dedi kendisine dedi ulaşamıyoruz da haber de alamıyoruz dedi. Gel karakola gidelim seninle beraber dedi.
Hı hı.
Ben de tamam dedim. Gittik beraber karakola.
Eşi bir aydır ne halde, ne durumda?
Eşi bir ayda aynı benim gibi o da perişan.
Hı hı. Yani oğlum kızım evden kaçtı da yani aranızda bir sorun mu vardı, o gün evde ne yaşandı diye sordunuz mu?
Sordum.
Hı hı.
Anne dedi hiçbir sıkıntı problem yoktu. Hatta dedi çok mutluyduk. Yani nereye gitti anlayamadım dedi yani.
Kızınız size eşiyle ilgili problemlerden bahseder miydi?
Hiç bahsetmezdi. Hiç bahsetmezdi. Sadece bundan bir 5 bilemediniz bir 6 ay önce işte böyle ufak tefek ev tartışmaları gitmiş kocasına boşanma davası açmış.
Hı hı.
Kocası da boşanma davası açtıktan sonra beni aradı bu. Anne dedi ben dedi Hakan'a dedi boşanma davası açtım.
Hı hı.
Ben telefonda ben de ona dedim ki kızım dedim hani bir oturmadan konuşmadan anlamadan dinlemeden hemen dedim 6 yaşında çocuğum var hani yuvanı yıkmak dedim. Bir dedim oturup konuşsaydık ne oldu ne bitti. O da ben dedi boş ver dedi. Ben zaten de boşanma davasını açtım.
Sonra barıştılar mı?
Ben de ona o zaman dedim ki madem dedim boşanma davası açtın orada ne yapıyorsun dedim. Tasını daran topla gel benim yanıma dedim. O da yok dedi ben dedi boşanma sürecine kadar dedi. Çocuğun psikolojisi bozulmasın diye burada kalacağım dedi. Tamam dedim.
Aradan bir hafta geçti. Düzelmişler. Ben de o günü
Düzeldi. Bu gittiği 5 Mart tarihinden sonra sizi aradı mı? Ben artık anne başka bir yerdeyim, kendime yeni bir hayat kurdum diye sizi aradı mı?
işte zaten sorun sıkıntı burada. Beni aramadı. Bugün beni gördüğü zaman aradı muhtemelen.
Canlı yayına çıkınca, programa katılınca kızınız Deniz Kızılay şu anda telefon hattında.
Canlı yayına çıkınca aradı.
Bir aydır kayıp olan, haber alınamayan, hakkında kayıp başvurusu yapılan Deniz Kızılay 6 yaşındaki oğlunu da terk ederek o sabah evden iş üniforması diktirmek üzere evden çıkıyor. Bir daha da geri dönmüyor. Kızınıza seslenebilirsiniz, alo diyebilirsiniz.
Alo.
Efendim.
Nerelerdeydin Deniz?
Anne ben iyiyim. Yani kendi rızamla geldim. Hani zaten Ekim ayında Hakan'la boşanmıştık biliyorsun.
Resmi olarak boşandınız mı?
Karar resmi olarak boşandık Ekim ayında. Sonra çocuk için avukatla görüştüm ben. Avukat dedi işte hani çocuğun psikolojisi bozulmasın. Hani resmi olarak babasına velayet verildi çocuğun.
Hı hı.
Ondan sonra karar hani gelene kadar eşinin yanında dur dedi. Hani elinize karar ulaşana kadar dedi.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü çocuğu alıp gidersen o da çocuğumu aldı kaçırdı derse dedi. Hani bu dedi senin aleyhine olur dedi.
Hı hı.
Ondan sonra işte bir barışma durumu olmuştu aramızda.
Deniz olarak boşanmadın.
Hı hı. Barıştınız mı?
Ya barışmıştık ama yine hani ya benim onunla bir alakası yok.
Hanımefendi şunu merak ediyorum. Siz 5 Mart tarihinde evden sabah iş için forma diktirmeye gidiyorum diyerek çıkmışsınız. Doğru mu?
Evet.
O tarihte boşanmanız kesinleşmiş miydi?
Bizim boşanmamız Ekim ayında gerçekleşmişti.
Hayır, boşanmamıştınız. Boşanma davasını geri çekmiştin sen. Beraber gittik hem de.
Hayır, geri çekmedim. Hayır, karar benim elimde.
Boşanmadın. Her konuda bakılsın yani. Boşanmadın sen.
Peki şu anda resmi olarak boşandınız mı? Evet ya da hayır.
Resmi olarak boşanmıştık. Ekim ayında, Ekim'in 20'sinde.
Hayır, araştırılsın, boşanmadı.
Ya boşanma değil davanız. 5 Mart'ta çocuğu bırakıp evden gitme nedeniniz nedir? Bir aydır anneniz, çocuğunuz ya eski eşiniz, hala da belki de eşiniz bilemiyorum. Sizden haber alamıyor ve sizinle ilgili şüpheleri ve kaygıları var.
Evet, evet, aynen öyle.
Ben de diyorum ki, ben de kendi isteğimle geldim.
Bir aydır neredesiniz?
Hani kimse beni zorla bir yere getirmedi. Aramamamın nedeni ben özelden annemi aramıştım. Telefonu gizliye kapalı. Annemden başkasını aramadım zaten.
Hı hı.
Ondan sonra telefonum kırıldı benim.
Daha yeni telefon aldım. Sattım da yeni.
Bir aydır güvenli bir yerde misiniz?
Evet, güvendeyim.
Yani yanına gittiğiniz kişiye güveniyor ve inanıyor musunuz?
Peki nereden bileceğiz biz?
Evet, kayıp değilim, güvendeyim. Kendi isteğimle geldim.
Nereden bileceğiz biz güvende olduğunu? Nereden bileceğiz? Belki silah zoruyla güvende diyorlar. Belki dedirtiyorlar. Nereden bileceğim ben? O zaman gelsin buraya görüşelim.
Deniz Hanım, boşanma davasını açmakla öncelikle şunu söyleyeyim, boşanmış olmazsınız. Şu anda nüfus cüzdanınızda Ekim'de boşandıysanız Kasım, Aralık, Ocak, Şubat karar çoktan nüfus cüzdanınız değişirdi. Nüfus cüzdanına zahmet olmazsa bir bakın ne yazıyor?
Bakın ben size diyorum ki.
Soy isminiz Kızılay mı?
Evet, daha nüfustan düşmedi zaten.
O zaman bakın boşanma gerçekleşmemiş. Annenizin iddiasına göre de siz şu anda boşanma dosyanızdan feragat etmişsiniz.
Mahkemeye çıktık.
Ama dava boşanmadan daha ziyade şu, boşanmış da olsa, boşanmamış da olsa, hayır hayır, boşanmamış da olsa sen şimdi sabah ne diye çıkıyorsun evden?
Ama kendini boşanmış gibi kabul ediyor.
Yani tamam biz artık ayrıldık, sen kendi yoluna, ben kendi yoluna, kendi gittin bir şehirde, atıyorum Manisa'da bir hayat kurdun. Dersin ki anne ben bundan sonra Manisa'dayım, bu kaçmak. Siz evden kaçarak gidiyorsunuz. Bunun sebebi nedir? Oğlunuz bir aydır sizin sesinize, kokunuza hasret. Bunun nedeni nedir?
Yani en azından hiç çocuğunu da mı düşünmedin sen Deniz? Hadi beni geçtin, beni bırak.
Ben onu alıp gelseydim, bu sefer kaçırmaya girecekti.
Tamam ben sana onu demiyorum ki ama ben sana ondan bahsetmiyorum ki. Çocuğundan nasıl ayrı durabiliyorsun? Ben ondan bahsediyorum sana.
Ben alacağım onu gelmeye ki, ben alacağım onu zaten.
Sen çocuğu alamazsın. Sen çocuğu artık nereye alıyorsun? Sana çocuk verirler mi artık?
Niye alamıyorum?
Bir eşi de canlı yayına bağlansın lütfen. Manisa'da mısınız?
Hakan sana çocuk verir mi artık?
Bakın ben size diyorum ki ben kendi isteğimle geldim. Ben şu an güvendeyim, daha fazla konuşmak istemiyorum.
Peki eşiniz...
Niye üzerime geliyorsunuz? Kimse bana zorla bir şey dedirtmiyor.
Anladım. Yok tabii güvende olduğunuzdan, yani gittiğiniz kişinin yanında kendinizi güvende hissettiğinizden eminim zaten.
Ha, ben burada karakola da gideyim.
Ses tonunuz da o. Sadece şunu anlayamıyoruz. Neden kocanız sizinle ilgili gidip kayıp başvurusu yaptı?
Evden gittiğim için olabilir mi?
Ama habersiz bir...
Bir de çocuk da yanımda değildi.
Hayır, habersiz bir gidiş. Yani hani akşam belli bir saatte bekliyorsunuz gelmesini.
Yani çünkü evden kaçarak gittiği için. Hakan.
Ve gelmeyince de diyorsun ki ya bu kadının başına bir şey mi geldi? Hakan telefon hattındaymış. Alo.
Sen çok mutlu mesuttun.
Efendim.
Hakan Bey.
Efendim.
Eşiniz Deniz Hanım telefon hattında.
Efendim.
Bakın kimse beni zorla getirmedi diyorum.
Hı.
Siz bunu neden anlamıyorsunuz?
Hanımefendi tamam kendiniz isteyerek gittiniz.
Ben de diyorum ki daha fazla konuşmak istemiyorum.
Hakan Bey.
Efendim Esra Hanım.
Eşiniz bir aydır kendi isteğiyle gitmiş. Giderken ya ben şuradayım, şu şekildeyim, benimle ilgili kayıp başvurusu yapma dedi mi?
Kesinlikle öyle bir şey demedi. Bir de yalan söylüyor. Biz onunla net olarak boşanmadık.
Evet, evet boşanmadı.
Boşanma davası açtık, doğrudur.
Boşanmadı yani.
Ama ondan sonra aileler arasında konuştuk, anlaştık.
Evet.
Karar verdik. Boşanmayı geri çektik. Ertesi gün hatta kayınvalidem de kendisi çarşıdaydım.
Evet.
Hı hı.
O da geldi, çok sevindi hatta bu haberi duyunca. Sonrasında kayınvalidem, ben, eşim.
Bir dakika bir şey söyleyebilir miyim? Bir dakika bir şey söyleyebilir miyim? Biz Ekim'in 20'sinde benim elimde karar var. Mahkemeden çıkan karar. Bayan hakim vardı.
Sen daha resmi olarak boşanmadın.
Bir dakika beni dinler misiniz yoksa çıkacağım hattan. Diyorum ki resmi olarak hakim,
Ama ben seni bulacağım yani. Sen hattan da çıksan ben seni bulacağım yani.
hayır hakim dedi ki ben sizi boşuyorum. Kararınız bir ay sonra elinize geçecek. Ben o kararı aldım. Kağıt da benim yanımda şu an. Kağıt benim yanımda, boşanma kararı. Sonra doğru dediği gibi barışma durumu oldu. Gittiler kağıt imzalattılar ama bana dedi ki avukat 3 ay nüfustan düşmezsin. Daha Sakarya'ya ulaşması gerekiyor bu kararın. 3 ay sonra karar eline geçecek dedi. Bu kararı imzaladıktan sonra resmiyetten düşersin dedi. Niye yalan söylüyorsunuz?
Ama o zaman neden barıştın?
Boşanma kararı benim elimde.
O zaman neden barıştın?
Dava, bakın Deniz Hanım, siz bir şey yanlış anlıyorsunuz. Dava daha boşanıp boşanmama değil. Sizin 5 Mart tarihinde evden sabah günlük bir hayatın içerisinde çıkıp, çıkıp sonra da sizinle tüm iletişiminin kesilmesi.
Hayır öyle diyorlar ya, öyle diyorlar ya, yanlış atfediyorlar ya.
Dava bu. Yoksa boşandınız, ben evden çıktım, kendime yeni bir hayat kurdum. Kimseye hesap vermek zorunda değilsiniz ama yine bir hesap vereceksiniz ailenize, beni merak etmeyin ya da boşandığın eşine diyeceksin ki ya ben Hakan şu şehirdeyim, çocuğu da her zaman göremem, velayette sen de ben ayda bir kere gelip görürüm, 2-3 gün fazla görürüm.
Aynen öyle. Bir aydır biz.
Bunu yapmanız lazım. Siz niye arkanızdan herkesin sizi aramasını sağlıyorsunuz? Niye kayıp?
Hayır zaten ben anneme gizliden ulaşmaya çalıştım.
Hayatım sen
Ama
Sen isteseydin bana zaten ulaşırdın ki.
kayıpsın. Sen kayıp başvurusu yapıldığını biliyor musun Hakan Bey?
Telefonum 7/24 açık benim.
Efendim Esra Hanım.
Bir aydır bir haber gelmesini bekliyor musunuz?
Bekliyoruz tabii ki. Hepimiz bekliyoruz yani.
Esra Hanım haber... Esra Hanım.
Dinliyorum.
Ya eşim Deniz çok yalan konuşuyor. Bak önceleri de konuşuyordu, şu an yine konuşuyor. Biz onlar o boşanma bir kere gerçekleşmedi. Kendisi kendi istediği halde bile hatta konuştuk, gittik. Tekrardan avukata kağıt yazdırıp kendisi dedi ki ben boşanmaktan vazgeçtim. Gittik kağıdı imzalattırdık, biz boşanmayı durdurduk. Kendisi avukata da sordum. Avukata demişim pardon, orada hakimin danışmanına. Dedi siz dedi otomatikman dedi zaten dedi evliydiniz, boşanmadınız. 3 ay süreniz vardı boşanman için dedi. Zaten dedi boşanmadınız. Buraya dedi gelip eşiniz dedi zaten eşiniz de yanında kendi isteğine dedi boşanmadığını dedi getirdi. Evliliğinizi devam edebilirsiniz dedi. Bunların hepsini koy bir tarafa geçelim.
5 Mart'ta eşiniz evden nasıl çıktı?
Madem ki Deniz
Beraber mi yaşıyordunuz?
anlatıyorum. Evet 5 Mart günü hatta 4 Mart akşamı bana dedi ki yarın dedi beni iş yerinden çağırdılar. Hastane, devlet hastanesine gideceğim. Koronavirüs testi yaptırıp.
Anneme dedi bu çocuğu bırakırsın gidersin. Ben de o akşam beraber hiç kavgamız gürültümüz yoktu o akşam. Hiçbir şey yoktu zaten aramızda. Ondan sonra biz yattım ben sabah işe gittim. Saat 9.30-10 gibi bu bana kendisi mesaj attı. İşte ne yapıyorsun diye. Ne yapayım canım dedim, iş yerindeyim, çalışıyorum falan. Ondan sonra sen ne yapıyorsun dedim. Ben de hastaneye gidiyorum diye yazdı bana. İyi tamam dikkat et, karnını falan doyurdun mu dedim. Doyurdum dedi. Tamam dikkat et dedim. Görüşürüz dedim. Kolay gelsin dedi bana. Sana da kolay gelsin dedim. Kapattım. Sonrasında işten geldim saat akşam 6 gibi. Eve geldim. Tabii bu 10-11'e kadar çalışacağını söyledi. Çalışacağı iş yerinde, başlayacağı iş yerinde. Onun için eve geldiğimde yoktum. Çünkü merak etmedim. 11'e çıkacağını bildiğim için.
Hı hı.
Annemlere geçtik. Saat 11 oldu, 12 oldu yok. Ben biraz şüphelendim. Saat 1 oldu yine yok. Sonra annemlerden kalktım. Kendi evime gelip yan komşumuz vardı. Gelin, yan taraflı gelin zaten beraber çalışacaklardı.
Evet.
Kapısını tıkladım. Kayınpederi çıktı gelinin. Ya dedim abi kusura bakma rahatsız ettim. Saat gece 1 ama dedim. Benim için gelmedi dedim. Sizin dedim geliniz geldi mi? O benim gelin de gelmedi dedi. Onlar bu akşam dedi yükleme var ya geç gelirler dedi. Merak etme sen git yat uyu oğlum dedi. Benim gelin de gelmedi dedi. Tamam dedim ben vurdum kafayı yattım. Sabah da işe gittim. Saat 6.30 gibi kalktım. Yine yok. İyice şüphelendim. İşe gittim. Saat 9 gibi annemi aradım. Annem açmadı telefonu. Kayınvalidem değil. Annem aradım.
Hı hı.
Sonra bir de aradım. Annem telefonu açtı. Anne dedim Deniz eve geldi mi?
Hı hı.
Oğlum Deniz eve gelmeyecekti ki. Senin evinde yok mu Deniz? Niye buraya gelsin dedi. Tamam anne dedim. Görüşürüz kapat telefonu dedim. Annem telefonu kapattı. Ben de
Bunun üzerine kayıp başvurusu yaptınız.
evet hemen iş yerinden çıktım apar topar. Saat 3-4 civarlarıydı bu arada tabii. O an dedim ama 3-4 falan vardım. Hemen eve geldim koşaraktan kayınvalidemi aradım. Kayınvalide anne dedim böyle böyle Deniz dedim yok.
Onun öncesi orayı anlatmıştı zaten.
Arıyorum telefonu kapalı.
Deniz Hanım, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Söylüyorum şu an hani boşanma gerçekleşmemiş diyorlar ya. Ben elimdeki kararı WhatsApp'tan çekip atayım mı size?
Tamam, atın kararı.
Gerçekleşmiş mi gerçekleşmemiş mi? Bakın size diyorum ki Ekim ayında biz mahkemeye çıktık.
Ablacığım boşandığına, tamam diyelim ki sen boşandın.
Hakim dedi ki
Ama dava boşanmış olmandan ziyade senin evden çıkıp hakkında kayıp başvurusu yapılmış olması. Ya kocandan boşandın, ne güzel medeni bir şekilde boşanmışsınız, bitmiş.
kayıp başvurusu. Ben
Niye kaçıyorsun sen?
de diyorum ki ben güvendeyim. Kimse beni zorla getirmedi.
Geri dönmeyecek misiniz?
Ben kendi isteğimle geldim.
Geri dönmeyecek misiniz?
Dönmeyi düşünmüyorum. Hayır.
Deniz.
Hani bunu anlatmaya çalışıyorum. Hani kimse zorla, annem diyor ya zorla götürmüşler.
Kendi irademle, isteğimle gittim, geri de dönmeyi düşünmüyorum diyor.
Zorla. Evet. Kendi isteğimle geldim.
Peki, teşekkür ediyorum yayına bağlandığınız, söz hakkınızı kullandığınız için. O kararı da WhatsApp üzerinden ihbar hattından gönderirseniz çok sevinirim.